Today's our day for sure.
Herkese selam. Arkadaşlar, bu oyunla ilgili doğru adrestesiniz.
I see bad guys incoming.
Ya oyuna kısa bir ara vereyim dedim. <laughs> Neredeyse bir senedir oynamıyorum.
One of us is down. Time for revenge.
Oo. Orada kıyamet kopuyor.
That one's dead.
Yani çok <clears throat> heyecanlı bir oyun oldu. Ya düşük power score'lu bir araç yapayım dedim. Şu korkuyor da yanıma sokulmaya bak. Oğlum ben şunu bir yapayım. Dur. Ah. Ah. Abi silah çok güzel de. Hadi be.
The last one is trying to sneak around.
Oh.
Oo.
You picked the wrong target.
Ya silah güzel ama zor kullanımı. Ben de 24 saat oldu alalı kullanalı. Ya alışamadım daha. Ya mecbur arkaya koydum silahı. Ya öteki türlü hemen alıyorlar. Ya bu şekilde tuzak gibi oluyor. Şimdi bundan sonra yeni videolarla karşınızda olacağım. Merak ettiğiniz her şeyi bana sorun. Yazın videonun altına. Yani uzun uzun videolar çekeriz. Hatta bir battle daha yapalım. Yani bir sonraki videolarda ya merak ettiklerinizden yola çıkarak yardımcı olmaya çalışacağım. Oyunun püf noktaları nedir, nelerdir? İşte para kasma, yani coin kasma. Ya bir hafta içinde 12.000 coin falan çok rahat kastım ben. Yani günde benim hedefim ya 1000 coin kasmak. Yani bu bazen 1000 olmuyor, bazen 2000 oluyor. Ya yaptığınız materyale göre değişiyor. Bazen market çok ölü oluyor. Hiç arada fiyat farkı olmuyor.
Hey, guys, we're not alone here.
Ama daha çok ben püf noktalardan ziyade onları arada veririm zaten.
Is anyone at the base? I got him. I got him good.
Ya daha çok oyun oynamak hedefim. Şimdi bu ne zaman girmiş base'e? Kim sıkıyor arkamdan?
The base is empty. Nice one.
Evet, olay bu. Şimdi şöyle bir şey var. Silah önündeyken ya zaten ateşten sen de etkileniyorsun. En azından böyle vurkaç yapabiliyorsun. Ya öne kaçıp hızlanması aracın çok iyi. Öteki türlü önde olsa silah sıkıp. Oo. Neler oluyor orada? Oğlum siz mi kaldınız?
The last one's sneaking around here.
Ben bu adama yardım etmem lazım. Ya çekil salak.
Hah, olay bu.
Well done, guys.
Oh.
Kudos.
Yalnız bu Relic silahı kullanmak cidden çok zor. Ya ikinci olmuş. Ya cidden çok zor. Ya da ben alışamadım yeni aldığım için. Ama zaten bir tane yetmiyor. Bu Power Score'da belki. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Yani abone olmayı unutmayın. Bol bol Crossout savaşları izleyeceksiniz. Bakalım. Ya eklemek isteyen olursa Cartoonistman, PlayStation. Ya bu arada PC'de de ben Steam'de oyun açtım. Ya o da aynı şekilde Cartoonistman. Ya orada da 7 level falanım. Ya gerçi pek oynamıyorum, bakamıyorum oraya da. Hani katılımcı arkadaş falan denk gelirse sıfırdan başladım. Hani beraber yükselelim diyen olursa ya PC'de de devam edebilirim oyuna. Evet, görüşmek üzere.